Çok güzel çikolatalarım var burada. Bakalım neler varmış. İki tane şemsiye çikolata. Biri mavi, diğeri kırmızı. İki tane sarı şekerimiz var. Ee, bu da Ozmo'nun çok güzel şekilli bir çikolatası. Bu da aynı. Buna bakalım. Bu da çok güzel arkadaşlar. Evet hangisinden başlayalım? Bundan başlayalım. Aa, sesler de ne? Aa, inanmıyorum bunlar da kim? Aa, siz nereden çıktınız evet. Onlar benim çikolatam ya. Verir misiniz lütfen? Aa, inanmıyorum ya. Aldılar kaçtılar çikolatalarımı. İki tane çikolatam kaldı. İki tane de şekerim kaldı ya. Evet arkadaşlar bununla başlayalım mı? Mavi bir çikolata. Aa, yine ses geliyor ya. Bu çikolatalarımı almaya mı geldiniz yine? İnanmıyorum hello neighbor. Ay git ver bize çikolatalarımı. Aa, inanmıyorum. Hello neighbor ne yaptın hepsini aldın. Ver. Verin çikolatalarımı ya. Şekerleri verin bari. Ya en sevdiğim çikolatalar gitti. Verin. Verin diyorum size. Verin hadi. Verin diyorum size ya A -a, şekerleri de alıyorlar. Ya sizi gide yaramazlar. Verin diyorum ya çikolataları mı? Ver Hello Neighbor. Süpermen ver. Getir. Verin diyorum size. A -a, hello Neighbor. Örümcek adam getirir misiniz çikolatalarımı? Getirin diyorum size ya. Siz nereden çıktınız? Hii. Verin hadi. Ver. Ay gidiyorlar ya. Tüh. Ne oldu çocuklar size? Ne yapıyorsun Fatma yerde öyle? Gücünüz mü bitti? Ne istiyorsunuz peki? Tamam ben size süt getiriyorum. Ne olmuş bunlara ya? Aa, çocukların gücü bitmiş. Ben de süt istediler. Alın bakalım çocuklar sütünüz geldi. Al bakalım. Al bakalım Ülises, atma sen de al. Hadi için bakalım. Nasıl? Geliyor mu gücünüz yerine? <laughs> Dikkat et evet, anneciğim düktün. Gel bakalım koy. Ülises sen de koy. Gücünüz yerine gelmiş mi? Oo Fatma'nın gelmiş bile. Gelmedi. Senin gelmedi mi? Fatma? Geldi. Geldi değil mi seninki? Hulusi'ye bakalım. Gücü yerine gelmiş mi? Geldi. Hani göster bakalım nasıl gelmiş Hulusi. Hadi. Oo kasa olmuş Hulusi'nin. Zıpla bakalım Hulusi. Zıplayabilecek mi bakalım. Vaaay. Wow, Hulusi çok güçlenmişsin. Aa Fatma bitirdim bile. Ne? Yavaş. Aa benim. Oo Fatma. Çok güçlü oldunuz çocuklar. Her gün böyle süt içseniz var ya. Oo çok güçlü olursunuz. Fatma sütünü bitiriyor. Bitir bakalım Fatma. Aferin. Fatma bitirdi. Hülis sen bitirdin mi? Yok. Hülis'i bitirememiş. Çocuklar güzel bir oyuna hazır mısınız? Evet. Bakın burada abur cuburlar var. Oh, Bunu Hülyesi saklayacak. Siz de bulacaksınız tamam mı? Allah, Allah. Nereye nereye? Siz şuraya gözünüzü yumut bak bu şuradaki ağaca. Hadi bakalım. Hülyesi de saklayacak. Bak bak yok tamam mı? Hadi Hülyesi nereye saklayacaksın? Gel gel uzaklara gitme gel. Gel yakınlara sakla. Anneciğim gel gel beraber saklayalım. Gel bir tanesini şuraya koy gel. Bir tanesini buraya koy. Anne Bir tanesini buraya koy. Polis buraya koydu. Polisi koy, başka nereye koyalım anneciğim? Hayır hayır gel. Bir tanesini buraya bak koy. Bir tanesini buraya koy. Birer tane koyalım da zor olsun bulmalar. Ha, tamam. Gel bakalım Hülüse Gel gel gel. Tamam bir tane doğru yok var. Hadi biraz hızlı Hürriyse. Evet çok güzel oldu anneciğim. Gel, gel gel. Gel gel. Bak bir tanesini buraya çık anneciğim bak. Ha, onun içine sakla tamam mı? Hadi. <gülüyor> Sinan, <gülüyor> <safe> <Display> <gülüyor> <gülüyor> Sakladın mı öyleyse? Nereye saklayalım başka? Gel gel de oraya saklayalım. Tamam mı? Hürriyesi anneciğim oraya sakla bence de. Tam fazla sok var de oraya bulamazlar. Tamam. Bir tane, Bir tane kaldı. Onu nereye saklayalım? Gel bakalım. Nereye Anneciğim gel gel gel. Bir buldum. Vallahi hiç bulamazlar. Gel. Ver deneyim. saklayayım onu. Vossa. Ağacın kenarını sakladık. Bakalım bulabilecekler mi? Evet. Evet. Başladı çocuklar. Evet Bulem çıkıyor. çıkıyor. Buldun mu Bulem? <laughs> Aa Fatma da buldu. <gülüyor> fatma? <gülüyor> fatma da buldu. Oo Fatma da. <laughs> Bulem bir tane buldu Bulem. <laughs> Hadi bakalım nerede olabilir? <laughs> Böyle mi? bir tane buldu. Hatta üç tane buldu. Böyle Hadi bakalım nerede olabilir? Ağaçlara bakın biraz da. Ağaçlara. Hadi çabuk çabuk. <gülüyor> <gülüyor> Orada değil gel. kim alırsa onun tamam mı? Aa, aldı? Kaldı bir tane. Aa, bir tane, daha bir tane evet bir tane kaldı. Aa, o da jelibon. Da jelibon kaldı. Jelibon. Jelibon. O benim. Sıcak. Bu uyleme çok sıcak. Acaba nerede? Bu sıcak sıcak sıcak. Fatma sıcak. Evet. Bu çok sıcak bu ölüm. Bu Buldunuz ay, mu? Hayır Fatma Kim? Ay, kim ay, kim ay, buldu? Ay, Kaldırın da alın. Getirin. Aldım. Tamam. Bakalım ne neler aldınız? 3 tane almışız. Böyle <laughs> üç tane. Aynı bulmuşsunuz. <laughs> Evet. Hadi bay bay deyin arkadaşlarım.